Çakal.
Yoldaş konuşuyor, sessizlik.
Ya seni zaten tanıyorlar. Seni tanıtma dayı.
Ben onları caddede eğlendiriyorum zaten.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Yok ya.
Evet. Yani bak.
Yok ya.
Kimi eğlendiriyorsun?
Ben eğlendiriyorum, sizi eğlendiriyorum.
Ne kodlarım ya.
İyi eğlendir bakalım.
Neyse bir sessiz olun, sessiz olun hadi.
Yani onlar dinlemiyor, dinleteceğim zorla amına koyayım, onu istiyor yavşak.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ya, eğlendireceğim onları. Neyse beyler, ben Lukas Kapon şehrin
Yok, yok. Yavaştan söze gireceğim.
Yoldaşım kardeş, tamam konuştu ya. Beyler burası sohbet muhabbet yeri değil gençler hop. Sohbet muhabbet yeri değil bura amına koyayım. Tamam tanıştık ettik. Azer soracağım bir soru var mı kardeşim?
Ya sabır amına koyayım ya sabır! Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Hayır,
Ne Zekeriya kardeş?
Ortalığı karıştırmak icap etmez zaten.
Lan susun lan susun.
Beyler.
Oğlum.
Beyler. Hop.
Kime diyorsun dayı ya?
Ahey ahey ahey!
Hakan. Hakan. Kardeşim ayağa kalk, burada boş laf yapanın boğazını kessene. Kalk ayağa birader. Boş laf yapanın kafasını kes amına koyayım.
Şu yanımdaki mi?
Duyuyor musun?
Bu delikanlı.
Hakan boş laf yapanın kafasını kes birader.
Mahallella Bilali. Ben abi. Hadi diyor.
İnsanca konuşuyorum. Durdu. Reis duyuyor musun?
Bir sus adam bir konuşsun.
Duyuyorum birader, söyle.
Seni dinliyoruz genç.
Şimdi reis.
Evet.
Ben sana insanca söyledim. Sen masanın hakkını veremiyorsun. Gençlerine de sahip çıkamıyorsun. Ay,
Allah Allah, bunu sen mi belirliyorsun?
Gençler.
Allah Allah yok bu işin.
Evet kardeş, bunu sen mi belirliyorsun?
Sen
Ne?
Hakan alın bu lavuğu dışarı. Alın bu yavşağı dışarı.
Gel buraya gel.
Sikerim ecdadını seni. Siktir git lan buradan.
Abi iyi misin?
Siktir git lan.
Dışarı dışarı çık.
Abi senin abiniz iyi misin?
Amına şapalak koydum.
Burayı terk et.
Amına kodumun
Burayı terk
Aha. Çıkardım görüyorum. Sen nesin lan?
Dışarı çık hadi. Hadi uğraş.
Şerefini siktimin adamı.
Siktir lan.
Amına karakterini sikerim senin ha.
Bir dakika. Son bir şey.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma.
Amına kodumun doğurduğu. Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma.